Tamam, ben şuraya geçeyim.
Kaymakamlığımızın sosyal deney projesi kapsamında maskenizi doğru taktığınız için bu ödülü kazandınız. Kaymakamlığımız adına teşekkür ediyoruz sizlere de.
Teşekkür ediyorum ben de.
Biz teşekkür ederiz.
Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Teşekkürler ya. Acelem de var.
Doğru maske kullandınız.
Mecburuz yani, ne yapalım. Mecburen kullanmamız gerekiyor zaten.
Güzel güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum.
Evet. Şu anda ödül kazandınız.
Buyurun, bu da sizin ödülünüz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Maskenizi nizami taktığınız için bize kaymakamlık olarak bir toplumsal farkındalık bir projesi yapalım dedik. Bu da bizim bir sosyal deneyimiz. Maskesini doğru düzgün takan insanlara ödül veriyoruz. Takmayanlara ceza yazıyoruz ama biz ödülün daha etkili olacağını düşünüyoruz. Kaymakamlık olarak bu ödülümüzü kabul ederseniz çok mutlu oluruz.
Bayat Kaymakamlığı değişik bir uygulama yaptı.
Biz memnunuz kaymakam.
Maske takanlara para veriyor, ödül veriyor. Neler söyleyeceksiniz?
Biz kaymakamımızdan memnunuz, Allah razı olsun. Takip ediyoruz her şeylerini. Vatandaşımızla, ilçemizle çok yakından ilgileniyor. Biz memnunuz. Ama sağlığımız için takmamız gerekiyor. Yani her şeyi devletten beklememiz lazım. Bazı şeyleri, tedbirleri de kendimiz almamız lazım diye düşünüyorum.
Sizin de söylediğiniz gibi son zamanlarda ciddi anlamda vaka sayısı artmaya başladı. Bununla alakalı her gün hemen hemen denetim yapıyoruz. Bizim salgın denetim ekiplerimiz, mahalle denetim ekiplerimiz, uyarıcı ekiplerimiz, emniyetimiz, jandarmamız sürekli günde belki de bir lokantaya, bir kafeye, bir markete iki defa, üç defa giriyor bu arkadaşlar. Bu konuda uyarıyor. Bunun dışında habersiz denetimler, tebdili kıyafetle yaptığımız denetimler var. Daha dün bir kafeye yaptığım denetimde habersiz tebdili kıyafetle yaptık. Bu denetimde yaklaşık 10 tane gencin iskambil kağıtlarıyla oyun oynarken aynı zamanda sigara içerken sosyal mesafe sıfır, maske yok, tamamen bir vaka için en uygun ortamda bir araya gelip oyun oynarken yakaladık. Şimdi bu arkadaşlara cezai yaptırım uyguluyoruz ama tabii bu cezaların yanında bizim ciddi anlamda farkındalık da oluşturmamız lazım. Şimdi toplumda siz de fark ettiniz. Az evvel yaptığımız etkinlikte birçok vatandaşımız maskeyi nizami bir şekilde takıyor. Nizami takan, düzgün takan arkadaşlarımızı, vatandaşlarımızı da ödüllendirmek istedik. Böyle bir sosyal deney imza attık. Tabii sosyal deneylerimiz bununla sabit kalmayacak. Birkaç tane daha senaryomuz var. Her hafta, iki haftada bir bu tarz farkındalık, toplumda farkındalık oluşturacak sosyal deneylere imza atacağız. Bununla alakalı sağ olsun okullarımızda görev yapan öğretmenlerimizle beraber bir ekip oluşturduk. Bu ekiple beraber Her hafta bir nokta, seçtiğimiz bir noktada çekimlerimize, deneylerimize, etkinliklerimize devam edeceğiz. Çarşamba ve Cuma günleri bu etkinliği yaptık. Çarşamba ve Cuma'dan sonra ciddi anlamda insanlarda maske takma alışkanlığının oluştuğunu ve daha fazla vatandaşımızın maske taktığını gördük. Bir de salonumuz bizim ilçemizde koronavirüs tedbirlerine en çok uyan restoranımız.
İnşallah elimizden geldiğince.
Çok güzel.
Zaten cama da yazdık biz.
Biz bu konuda bize vermiş olduğunuz desteklerden ötürü size teşekkür ediyoruz.
Kaymakamla birlikte maske işimiz var.
Biz beraber bunu atlatacağız. Yani eğer bu pandemiyi ilçemizden kovmak istiyorsak bir güç birliği gerekiyor. Devlet millet el ele Allah'ın izniyle bu beladan kurtaracağız ilçemizi.
Bir aldık. Jandarma kendi imkanlarıyla yok bunların trafiği.
Son zamanlarda vaka sayısı ciddi anlamda hızlı artmaya başladı.
Bölge trafiği içerisinde.